Türkiye siyaset sahnesinde yeni bir döneme işaret eden gelişmeler yaşanıyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, yakın zamanda açıkladığı mini E Y T paketi ile önemli bir müjde verdi. E Y T olarak bilinen, emeklilikte yaşa takılanlar sorununa yönelik getirilen düzenlemeler, özellikle staj ve çıraklık sigortası mağdurlarını kapsayacak şekilde genişletiliyor. Bu yeni düzenlemeler, kademe emekliliği, kadınlara yıpranma payı, Bağ-Kur prim eşitlemesi gibi konuları da içeriyor. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında gerçekleşen emeklilik sistemi değişikliği, emeklilik şartlarını yaş şartı ekleyerek belirlemişti. Ancak bu değişiklik nedeniyle birçok kişi emeklilik hakkını kaybetmişti. Bu duruma karşı, emeklilikte yaşa takılanlar, E Y T derneği çatısı altında birçok vatandaş yeni bir mücadele başlatmıştı. Uzun yıllardır devam eden E Y T mücadelesi sonucunda, iki bin yirmi üç yılında A K Parti tarafından yapılan yasal düzenleme ile ilk işe giriş tarihi sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz ve öncesi olan kişiler için yaş şartı kaldırılmıştı. Bu gelişmelerin ardından, iki bin yirmi dört yerel seçimleri öncesinde A K Parti'nin mini E Y T paketi üzerinde çalışmalara başladığı iddiaları gündeme geldi. Bu paket kapsamında staj ve çıraklık sigortası mağdurları için düzenlemelerin yer alması bekleniyor. Özellikle ilk işe giriş tarihi sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz ve öncesi olan bu kişilere, borçlanma hakkı verilerek erken emeklilik yolunun açılacağı konuşuluyor. Ayrıca, kademeli emeklilik hakkının da bu pakette gelebileceği öne sürülüyor. Özellikle kademeli emeklilik sistemi, bazı kişilerin sadece bir günle erken emeklilik hakkını kaçırmalarını engellemeyi amaçlıyor. Bu kapsamda, toplamda on yedi sene daha fazla çalışması gerekecek olan kişilerin mağduriyeti ele alınıyor. Ancak, ekonomik koşulların da göz önünde bulundurulmasıyla, ilerleyen dönemlerde farklı rakamlarla kademeli emeklilik hakkı sunulabileceği belirtiliyor. Öte yandan, kadınlara yönelik erken emeklilik müjdesi ve Bağ-Kur prim eşitlemesi de gündemdeki konular arasında yer alıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan, seçim öncesinde yaptığı açıklamalarda kadınlara erken emeklilik imkanı sunacaklarını duyurmuş ve ayrıca prim ödeme gün sayısını S G K'lılarla eşitleyerek yedi bin iki yüz güne indireceklerini belirtmişti. Tüm bu düzenlemelerin, meclisin açılmasının ardından A K Parti tarafından yeni bir kanun teklifiyle yasalaşması bekleniyor. Bu yeni düzenlemeler, E Y T sorununa çözüm getirmeyi amaçlıyor ve emeklilik süreçlerini daha adil ve sürdürülebilir bir şekilde düzenlemeyi hedefliyor.